Kanada'dan herkese selamlar arkadaşlar. Bugün farklı bir video ile karşınızdayım. Bugün sekiz saat boyunca kuryelik yapacağım. Yani yemek dağıtacağım. Bu yemek dağıtımı videosu sırasında ne kadar harcadığımı, ne kadar kazandığımı size göstereceğim. Şimdi videom başlamadan önce şu hatırlatmayı yapmak istiyorum. Kanala abone olmayanlar için abone olmalarını rica ediyorum. Hem videolarımızın devamlılığı için hem de size videoların bildirimi gelmesi açısından aboneliğiniz çok önemli. Yine aynı şekilde videomu beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Yorumlarınızı, düşüncelerinizi, fikirlerinizi de yorum kısmına bekliyorum. Videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, şimdi e, işe başlamadan önce arabama yakıt alacağım. Şu anda depomun üçte biri dolu, üçte ikisi boş. Evet arkadaşlar, yaklaşık elli dolar tuttu. Şöyle göstereyim, elli dolar yirmi dört cent. Şimdi şöyle kapağımı kapatıyorum ve şuradan fişimi alıyorum. Şöyle e, fulllemiş olduk. Bakalım şimdi bir de kahve aldı, alıp ondan sonrasında işimize başlayacağız.
Hi there, how may I help you?
Hello, can I have a medium dark roast black?
Yeah, sure. Anything else?
Uh, that's it.
Driver.
Thank you. How are you? I know I don't have it. Okay. Thank you.
Thank you. Have a good day.
Have a good day. Thank you. Evet. Şimdi kahvemizi aldık. Artık siparişi bekleyeceğiz bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ilk siparişim geldi. İlk siparişim hani fena değil. on dört e, dolar on dört nokta elli cent, elli bir cent, e, yaklaşık e, on beş kilometre. Çok iyi bir orderla başlamadım ama tabii ki kabul ediyorum. Şimdi çok iyi bir siparişle başlamadık. Çünkü kilometresi yani bir dolara falan denk gelecek. Bir de hani gittiğim yerde bakalım sipariş gelecek mi onu bilmiyorum. Ee, ama şimdilik böyle. İlk şurası Noodle Box. Noodle Box'tan alacağım. Evet, genelde cuma cumartesi günleri Kanadalılar e, hafta içi çok dışarı çıkmazlar. Hafta sonu da hem dışarı çıkarlar hem evlerine yemek söylerler e, hem de dışarıda yemek yerler. Çünkü burada insanlar daha çok planlı ve programlı yaşıyorlar. Her, her şeyleri plan. O yüzden cuma ve cumartesi günleri de onların randevu günleri, plan günleri oluyor ve o yüzden Uber'de, bu benim yaptığım kurye delivery de hepsi yoğun oluyor.
Şimdi ikinci bir sipariş gelmedi. Dediğim gibi bu işin de böyle işte yani restoranların olduğu yere geri dönmen gerekiyor. Eğer uzak bir yerden aldıysan bir daha oraya dönmek de tabii ki on on beş dakika, yerine göre yirmi dakika sürüyor.
Evet arkadaşlar, yaklaşık tam bir saat bekledim ve bir saatin sonunda yedi dolar üç nokta altı kilometrelik bir mesafeye sipariş geldi.
Şimdi siparişimi aldım. Yaklaşık sekiz dakika uzaklıkta, üç buçuk kilometre uzaklıkta bir sipariş. Arkadaşlar bugün muhtemelen e, yoğun bir gün değil. Yani cuma, özellikle cuma gününü seçtim en yoğun gün diye ama bu cuma pek yoğun gibi görünmüyor. Çünkü dediğim gibi yani e, yaklaşık dört kırk beşte başladım. Şu an saat altıyı on geçiyor ve sadece iki sipariş yapabildim. Ve siparişlerin miktarı da düşük. Arama, arada bekleme süresi de fazla bugün için. Hani bu bir gece, gece shift'i olsa, gece çalışsam bu normal oluyor. Gece hani bırakıyorsun saat on iki, bir, iki bu saatlerde olmuyor ama şu anda adeta bir gece vardiyası gibi, yani gece shifti gibi. Bilmiyorum, enteresan galiba ya yoğunluk yok ya da şu anda şoför sayısı fazla. İkisinden biri de olabilir.
Evet, o kadar beklememe rağmen <laughs> gelen sipariş dört dolar iki nokta sekiz kilometre ama kabul etmek zorundayım tabii ki. Hadi bakalım, belki ondan sonra açılır.
Arkadaşlar şimdi artık ara veriyorum. Çünkü iş yok. En azından akşam saatini bekleyeceğim. Akşam saatinde e, belki işler daha iyi olabilir diye umut ediyorum. Gece servisi. <laughs> Ama çok kötü bir gündü. Yani dört, dört ile şu anda sekiz oldu. Yani dörtten sekize kadar, dört kırk beşten sekize kadar. Evet, şu anda <laughs> ara veriyorum artık. üç saat oldu. üç saatte kazanabildiğim on dört, yedi, yirmi bir, yani yirmi beş, yirmi beş, yirmi altı dolar kazanabildim. Baya kötü bir gün yani. Baya bir kötü bir gün. O da herhalde, e, video yapacağım güne denk geldi, bilmiyorum. Ama yapacak bir şey yok. Hani, e, şimdi gideceğim, yemek yiyeceğim. Sonra bir daha bir shiftim var. O shiftte de çalışacağım. Ama hani gündüzü böyleyse gecesi nasıl olur hiç bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi burrito yemeğe geldim. Ee, burrito Meksika yemeği. Birçok kişi biliyordur bunu zaten. Ee, arada burrito'mu yiyeceğim. Ondan sonra tekrar işe başlayacağım. Kesinlikle tavsiye ederim. Ben çok seviyorum. Ee, içerisinde pirinç var. Ee, ben beef koyduruyorum. İsteyen chicken koydurabilir. Yani dana eti koydurabilirsiniz. Tavuk koydurabilirsiniz. Tamamen zevkinize göre. Bence çok güzel bir yemek. Meksika yemeği. Ben bayılıyorum.
Şimdi şöyle tam oturdum, yemek yiyorum. Ee, sistemi açık unutmuşum. Sipariş geldi. Güzel de bir sipariş geldi. Reddedemedim. dokuz dolar üç kilometre. Ee, işte yani bu, bu, bu işi yapınca da böyle oluyor. Hani o gelmedi gelmedi diyorsun. Gidiyorsun, oturuyorsun, yemek yiyeceksin veya hadi eve döneyim, geri gideyim diyorsun. Bir anda sipariş geliyor, işler açılıyor. Şimdi gidiyorum siparişi almaya. İnşallah işler de açılır. Şimdi siparişi bıraktım. Dediğim gibi bir yemek yemedim rahat bir şekilde. Ee, şu anda da bir daha iş gelmedi. Ya işte böyle şeyleri de kaçırmamak gerekiyor. Hani kötü bir günde bari en azından gelen ufak tefek siparişleri atlamamak gerekiyor. Biraz da o yüzden aldım. Evet arkadaşlar, şimdi gece shiftine başladım demiştim. Ee, şimdi ilk siparişim geldi. on beş dakika sonra geldi ilk siparişim. Ee, on beş dolar yedi kilometre. İşte bunu bekliyordum. Yani normalde de böyle olması lazım. Ee, umarım gece shiftte bu hızda, bu, e, miktarlarla devam eder. Şimdi gidiyorum o siparişimi almaya. Evet arkadaşlar, şimdi bu <laughs> özellikle bunu çekmek istedim. Bu meşhur Kanada'nın ulusal yemeği dediğimiz poutine, yani patates kızartmasının üzerine peynir ve gravy sos dedikleri bir et sosu döküyorlar. Ve bu Kanada'ya özgü bir yemek. Burada arkadaşlar siparişi aldım, gidiyorum. Kısa bir bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu demin gittiğim yer, size de gösterdiğim mekanı özellikle gösterdim. Bu dediğim gibi Kanada'nın kendine özgü tek yemeği diyebiliriz. Yani bilmiyorum, eğer başka yemekleri varsa arkadaşlar yorumlara yazabilirsiniz. Ama benim bildiğim yemekleri bu poutine. Adı da poutine yani. Bu yemeğin adı poutine. Ee, patates kızartması üzerine peynir ve gravy sos dedikleri sosu koyuyorlar ve meşhurmuş. Buranın en meşhur yemeği. Güzel, fena değil ama yani bizim için, hani bizim Türk kültürüyle falan kıyaslanamaz tabii ki.
Evet arkadaşlar, günün bu da herhalde e, en kral siparişi olacak gibi duruyor. yirmi beş dolar, hatta yirmi beş nokta kırk sent, beş nokta yedi kilometre uzaklıkta. Hemen bunu alıyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, şimdi bu siparişi de aldım, kabul ettim. yirmi beş dolar, yani çok iyi bir sipariş. yirmi beş dolar beş kilometre. Bundan bir önceki siparişim de on beş dolar beş kilometreydi. Yani bir anda yaklaşık yarım saat içerisinde kırk dolarlık sipariş aldım. Ve iki siparişim de aynı restoranın siparişi. Çin restoranının siparişi. Arkadaşlar genelde iyi siparişler, yüksek fiyatlı siparişler, e, Asya restoranlarından veya İtalyan restoranlarından geliyor. Ş-, e, saat yani bu gece saat olmasına rağmen, e, dediğim gibi günü kurtardık gibi bir şey. Yani şu iki sipariş, e, inşallah diğerleri de iyi olacak. E, günü kurtaracak. Bakalım. Haydi bakalım, devam.
Arkadaşlar devam. Yine bir sipariş geldi, hemen bırakır bırakmaz. Onu da alıyorum. Evet arkadaşlar, bomba bir sipariş daha geldi. İki, aynı yerden ikinci siparişi alıyorum. on buçuk dolar, iki nokta bir kilometre. Hemen bunu da kabul ediyorum.
Evet arkadaşlar, şimdi siparişi de verdim. Bu son sipariş de bayağı iyi bir sipariş geldi. Ee, bakalım herhalde günü kurtardık gibi. Şimdi yaklaşık bir saatim kaldı. O bir saatte de bakalım neler gelecek.
Evet arkadaşlar, bir sipariş de Burger King'den geldi.
Evet arkadaşlar, şimdi Burger King'e geldim. Ee, şimdi belli bir saatten sonra restoranların içerisi kapanıyor. O yüzden sadece drive thru dedikleri, yani e, arabadan servis yapıyorlar. Şöyle geçeceğim. Buradan da siparişi alacağım. Hello.
Hi there, what, what can I get you?
Hi, SkipTheDishes.
What's the number?
Uh, zero nine three one.
You may help you, thank you.
Yeah, thanks. zero nine three one, right? Yeah, thank you. Evet, şimdi sipariş aldık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bugünlük videomun sonuna geldim. Bugün toplamda yüz kırk beş dolar kazandım. Yaklaşık sekiz saatlik bir sürede. Bunun on dolarını yakıta düşüyorum. Geriye kalıyor yüz otuz beş dolar. Yemek yedim. yirmi dolar da yemekten çıkıyorum. Geriye kalıyor yüz on beş dolar. sekize böldüğümde yüz on beş doları elime on dört buçuk dolar kalıyor. Bu cuma için kötü bir cuma diyebiliriz. Normalde cuma günleri yirmi dolar, yirmi iki dolar, yirmi beş dolarlara geliyor saat ücretimiz. Ama bugün için kötü bir cumaydı. O da video yapmama denk geldi. Ee, bu şekilde videomu bitiriyorum. Kanalıma abone olmayanlar için tekrar hatırlatmada bulunuyorum. Kanalıma abone olmalarını rica ediyorum. Yorumlarınızı, fikirlerinizi, düşüncelerinizi bekliyorum. Görüşmek üzere.